Gözlerini kapatmaya hazırlan. Çünkü masallar ülkesine doğru yumuşacık bir yolculuğa çıkıyoruz. Ben masal anlatıcınız Eda. Şimdi seni düşlerin kapısından içeri alacağım. Hazırsan derin bir nefes al ve bu gecenin masalına doğru usulca adım at. Bugünkü masalımızın ismi Pofuduk Tavşan Lumia ve Ay Işığı Mektubu. Gece papatya ormanına yumuşacık bir mavi karanlık yayılmıştı. Yapraklar fısıldaşmıyor, çiçekler bile uykuya hazırlanıyordu. Sadece minik bir tavşan uyanıktı. Pofuduk Tavşan Lumia. Lumia'nın kulakları upuzun, tüyleri pamuk kadar yumuşaktı. Ama o gece gözlerine hiç uyku girmiyordu. Çünkü kalbinde kocaman bir merak vardı. Ay geceleri neden yalnız kalıyor? Lumia nane kokulu çimenlerin üzerinden sıçrayarak ormanın en yüksek tepesine tırmandı. Ay ışığı şeker gibi yumuşak bir yol çiziyordu. Yol boyunca uğur böcekleri uyukluyor, salyangozlar kabuklarına saklanmış rüya görüyorlardı. Lumia hepsine fısıldadı. Sakin uykular küçük dostlar. Ay'a bir mektup bırakacağım. Tepede eski bir ceviz ağacı duruyordu. Dalları yıldızlara değiyormuş gibi yüksekti. Ağacın kovuğunda ay ışığından yapılmış incecik bir kalem ve altın bir tohum buldu. Rüzgar hafifçe esip yaprakları hışırdatınca bir ses duyuldu. Ay'a yazılan her mektup kalpten gelir ve tohum gibi umut taşır. Lumia gülümsedi. Gümüş kalemi patisine aldı, ay ışığı parşömen gibi yere serilip bekledi. Tavşan usulca yazmaya başladı. Sevgili ay, sen gökte parlıyorsun, biz de aşağıda seni izliyoruz. Yalnız hissettiğinde bil ki yaprakların hışırtısı, kurbağaların ninnisi ve benim küçük kalbim seninle. Işığını gönder, uykumuzu sakla. Sevgiyle, Pofuduk Tavşan Lumia. Son noktayı koyduğunda altın tohum mektubun ortasına düştü ve ışıl ışıl parladı. Lumia mektubu havaya kaldırdı. Ay ışığı mektubu nazikçe sarmaladı. Birden gökyüzünden gümüş bir ışık demeti uzandı. Mektup yavaşça yukarı süzüldü. O anda yumuşak bir ses tepeden geldi. Rüzgar gibi hafif ve melodiliydi. Teşekkür ederim küçük tavşan. Yalnız değilim. Senin gibi dostlarım var.
Ağaç yapraklarının arasından minik altın tohum aşağıya geri döndü. Artık parlak bir ay çiçeği olmuştu. Lumia çiçeği kokladı, limonla bal arası tatlı bir koku yayıldı. Ve Lumia'nın göz kapakları yavaş yavaş ağırlaştı. Lumia ay çiçeğini kalbinin üzerine koydu. Yumuşacık çayıra uzandı. Ayın ışığı battaniye gibi üzerine serildi. Orman yeniden fısıldamaya başladı. Şşş, iyi uykular. Teşekkürler, teşekkürler. Lumia'nın kulakları son bir kez titredi. Sonra huzurlu bir nefes verdi. Kalbi tatlı bir uyku melodisi çalarken altın çiçeğin ışığı da tüm ormanı sıcak bir gece lambası gibi korudu. Şimdi minik kulaklarını dinlendirmek için derin bir nefes al. Burnundan yumuşak havayı içine çek ve yavaş yavaş bırak. Ay ışığının battaniye gibi üzerine serildiğini hayal et. Gecenin sessizliğinde kalbin pofuduk tavşan Lumia'nın kalbi gibi pıt pıt atıyor. Tatlı rüyalar minim.